Fenerbahçe'den habersiz kalmak istemiyorsanız, bu kanala abone olun, takımımız hakkında doğrulanmış ve doğru haberler getirelim. Videoya bir beğeni bırakmanız çok önemli ki YouTube haber çıkar çıkmaz size ulaştırsın ve Fener'de olup bitenlerden son siz haberdar olmayın. Trajedinin ortasında bazı iyi haberler gelir. Bu onlardan biri ve başrolde Enner Valencia var. Fenerbahçe'nin golcüsü bu salı, Türkiye'yi sarsan depremlerin ardından yerinden edilen insanlara çadır ve şilte almak için bir alışveriş merkezine gitti. Ekvadorlu enternasyonelin söz konusu malzemeyi şimdiden dünyayı dolaşan bir jestle satın aldığı anın birkaç fotoğraf kaydı var. Jorge Jesus'un Fenerbahçe'sinde forma giyen Enner Valencia, on sekiz maçta attığı yirmi golle Türkiye Ligi'nin en çok gol atan oyuncusu. Ayrıca otuz üç yaşındaki forvet Türkiye'de üçüncü sezonunu yaşıyor. Hayranlar, Valencia'nın bu güzel jesti hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda söyle. Kanala abone olun ve bu güzel jesti diğer insanların da görmesi için bu haberi paylaşın. Bir sonraki videoya kadar.